Gecenin bir yarısı. Efkârım dökülmekte göz kapaklarımdan geceye. Eğilip fısıldadım masamda yanmakta olan muma. Dedim ki usulca, biliyor musun? Bitirmemiştim daha ki eriyip yığıldı sereserpe şamdanın üzerine. Ve sen bu kalabalıklar içinde yalnızlığımda bir tek sen beni doğru ve iyi anlayabilecekmişsin gibi geliyor. Bu ruhumun onca suskunluğunu sona erdirip ziller takması için iyi bir şans. Tek korkum ölü doğması bu şansın. Birbirimizi tanımaya fırsat bulamamışken henüz. Yoksa içimde umudun alası. Öyle bir güne uyanacağım ki pırıl pırıl bir sabah. Kıyısında mavi bir denizin yudumlamakta keyif kahvemi. Sen yüzündeki sevilesi mimiklerle ruhumu okşayan sözcükler dizerken birbiri ardına seyreylemekte gül yüzünü uzun uzun. Üstünde etrafı mavi dantellerle işlenmiş turuncu bir örtü serili beyaz ahşap masamızda her hareketimizde inceden gıcırdayan mavi sandalyelere kurulmuşuz ikimiz. O naif sesiyle Edith Piaf plağı dönüyor arkada. Yan masada gezinip öten serçe kuşu gibi. Ve cennetin orta yerine süzüle süzüle inmek gibi bir ömür kalanı.